Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 Gaming'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video, değişik bir şey yapacağım. Ama bu sefer 10 dakikadan fazla çekemiyorum. Çünkü video kayıt programında bir sıkıntı çıktı. Ve şurada artık Bandicam yazısını görebilirsiniz. Eğer görüyorsanız, yani görüyorsunuzdur zaten. Şimdiden özür dilerim. Hal öyle olunca sesim de cızırtılı gelebilir ya da arada böyle sesler gelebilir. Onlar için şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Bugün size Mafia 2 nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size aşağıda linkini bulabilirsiniz. İşte o verdiğim linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sayfa geliyor. Ondan sonra hiçbir şeye bakmıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada hiçbir şeye basmıyorsunuz. Şu torrenti indire basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra sizi direkt buraya getiriyor da çekiyormuş. Sizi direkt buraya getiriyor. Ondan sonra bir dakika arkadaşlar. Pardon, şunu şöyle yapalım bir. Niye olmadı bilmiyorum yani. Az önce gördünüz. Her neyse işte bunu kapıyorsunuz. Sayfa yükleniyor. Ama biraz hızlı. Hakikaten. Evet arkadaşlar, sayfa yüklendikten sonra zaten direkt size geliyordur. Gelmiyorsa da orada geç falan var, oraya basıyorsunuzdur. Sonra arkadaşlar uTorrent'iniz açık oluyor. uTorrent ve uTorrent. Şimdi arkadaşlar bu lazım. Bu çok lazım. En önemli olan şeylerden ikisi bu. Daemon Tools Lite ya da orijinali bilmiyorum. Ya da uTorrent'i kendi sitelerinden indirmenizi tavsiye ediyorum. Ama gezginler gibi farklı sitelerden de indirebilirsiniz arkadaşlar. Çok da önemli değil. Bu iki programı açıyorsunuz, sonra bunu kuruyorsunuz. İşte bu çok da önemli değil. Tamam. Bu çok da önemli değil arkadaşlar. Bunu pardon. Bu zaten hemen kuruluyor. Bunu da kuruyorsunuz. Bu çok önemli değil. Bu zaten kurulduktan sonra bir işe yaramıyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz bununla. Ondan sonra önemli olan bu. Bunun için arkadaşlar bu Mafia 2 bakın böyle bir şey geliyor. Hatta bana 3 tane gelmiş. Bunu buradan sürüklüyorsunuz. Buraya atıyorsunuz. Ben şimdi atmayacağım. Çünkü ben attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mafia.2 Skid Row diye bir şey gelecek. Ondan sonra bu yüklenene kadar bekliyorsunuz. Sonra mesela şu PES 2012'de göstereyim. İki kere üstüne tıkıp devam ete basıyorsunuz. Sonra burada arkadaşlar Reload diye bir şey var. Onu ellemiyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Aşağıda WinRAR dosyasına.
Ondan sonra WinRAR açılıyor. Benim WinRAR'da bir sıkıntı var. O yüzden geç açılıyor. Yani videoya kadar açılmaz hatta. Öyle bir sıkıntımız var. Sonra WinRAR açılıyor. Zaten setup'unu falan biliyorsunuzdur arkadaşlar. Orasını anlatmama gerek yoktur herhalde. Bu böyle yüklenecek. 5.57 GB'lık bir alan kaplıyor arkadaşlar. E ya da D diskiniz varsa oralara atmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bir de şöyle göstereyim. uTorrent'te zaten 12 dakika önce işte ne kadar önce falan bitti. Ondan sonra ne kadar süreye yükleneceği falan hep gösteriyor. Yani benim oyunum 2 saate falan rahat yüklenecek kesin. 2 saat falan değildir de 1,5 saat, 1 saat, hatta 1 saat 10 dakika içerisinde kesin yüklenecektir. Biraz da ama işte bilgisayarınızın işlemcisine bağlı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, ne kadar çok beğeni o kadar çok anlatım videosu gelecek arkadaşlar.